Vallahi artık başlattım. Sonunda başardık herhalde. Beğendim. Bayıldım. Şimdi benim yapmam gereken iki önemli şey var Mehmet. Kulaklık kablosuna asla ve asla dokunmamak.
İki.
İki. Yok. Bir şey varmış.
Ben şimdi bir fırçayı ayarlayayım. Kanka şimdi.
Bence direkt Isaac çiz.
Şimdi biz böyle çiziyoruz ya.
Bu neydi?
Ozon Sanchez.
Oo Mehmet manyak bir item Allah'ım.
Ben bu itemi hiç sevmiyorum nedense.
Ben bilmiyorum. Hoşuma gidiyor bazen.
Çünkü kontrol edemiyorsun oğlum. İstediğin yere gitmiyor. <laughs> Hani fazladan fazladan bir beyin şeyi kullanman lazım.
Bosslara karşı güzel oluyor. Bir bosslara karşı.
Lobu.
Alacağım.
Hani vurmak için sağ sol falan zor abi. Zor iş abi.
Alacağım. İlle de alacağım. otuz dakika inşallah yemek olmaz Mehmet. O yüzden bunu speedrun'lı yapacağız.
Hiçbir şey yapmadan yapıyorsun o zaman. Yemek yemiyor musun masa başında?
Diyebileceğim bir şey yapılmayacak.
Ha. Ne ki ne?
Çıtır sepeti değil ama yani. Ondan işte. Ondaki uzun tavuklar var ya.
Onun gibi bir şey.
O.
Ha. But diyorsun yani.
Hayır o patlamasın.
O bo- bombaları patlatma da.
<laughs> Bir düşündüm onu.
<laughs> Ve bir durdun orada zaten. Ee, neydi ya bu karakterin ismi?
Oo bunu keşke aşağıdan deneseydim. Da şöyle yapacağız. Ne oldu Mehmet, sen bunu böyle kullanamazsın.
Oğlum ben daha hızlı öldürürdüm ki.
Oğlum D altımız mı var? Ne yapacağız? Buna zorunluyuz abi.
Oğlum ama dediğim şey çok mantıklı bence. Fazladan bir zorluk ekliyorsun kendine.
Eklemiyorum. Ben gayet de kullanabiliyorum.
Hmm.
Abo ben bu küçüğe ne yapacağım?
Önce küçüğü öldür o zaman.
<laughs> Öldürdüm.
Çok büyük adamsın.
Hayat biterdi bu arada küçüğü şey yapmasaydım.
Heh.
Bir can.
O zaman bir videoya bakalım. Kaydı dur, dur, oluyor.
Lan ben de şey çiziyorum arkadaşım şu an.
Sesler gidiyor mu? <laughs> Ona bakmadım. Mehmet sıçtık.
Ne oldu? Sesler gitmiyor mu?
<laughs> Köşeyi sıkıştım, hayır.
Ne?
Köşeyi sıkıştırdılar da beni daha demin.
Ha. Oğlum şu an çok fazla çizim yaptım ya.
Mermileri de önüme atamıyordum ya.
Abi sen orada eğlen, biz çalışalım.
Oğlum boşanama maaş veriyoruz sana.
Çalışalım. Allah vermiyor. Maaş ne?
Vallahi veriyorum.
İngiliz. Şimdi buraya bu resmi atacak.
İki sarelle ekmek veriyorum sana.
İyi dedin lan. Hop. Buradan şeffaflığını ayarlıyoruz. Buradan serbest yapıyoruz. Buradan bunu çekiyoruz. İbrahim, e, şey diyelim sana. Martı Tak hakkında ne düşünüyorsun?
Abi. Bence taksicilerin hakkına giriyorlar.
Oğlum ciddi söyle, seni döverler bak Martı Takçılar.
<laughs>
<laughs> Ankara'da da çoklar.
Oğlum Alper abim kıstırır beni.
<laughs> Seni sıkıştırırlar.
Kıtlatır beni.
Sıkıntı.
Abi bence yani böyle şeyler iyi. Serbest piyasa yani.
Aynen öyle abi. Sadece taksiler vardı şimdiye kadar. Ne oldu yani? Onların olması ne değişti?
Aynı zamanda ne oluyor abi? Ülkemize yatırımcı çekmiş oluyoruz.
Aynen öyle. İyi konuşuyorsun aslında.
Boklar niye patlamıyor? Heh. Ney lan? O item ne lan? Fıtı fıtı.
Ah, bunu çizmek niye bu kadar zor?
Oo Mehmet. Hayatımın kılıcı geldi.
Evet. Hayatım derken benden bahsetmedin umarım.
Yok oğlum senden.
Bak küfür edeceğim. Yapamıyorum.
Ne yapamıyorsun ya? Forgotten çizerken gayet de yetenekliydim.
O gün uyumuştum. Bugün uyumadım.
Yarın M S Ü var arkadaşlar.
M S V'ye girenlerin de M S Ü'sü kutlu olsun diyelim o zaman.
Allah kabul etsin diyelim o zaman.
Kolay gelsin. <laughs> Allah kabul etsin diyelim o zaman bile.
Ne oldu anne? Salonda bıraktıydım ben en son onu.
Hı.
Allah. Evet, bu Tiny Planet'i alan aklımı da.
Oğlum dedim sana alma diye.
Ama böyle damage'ın artınca birden hepsi toplu vuruyor.
Zorlaştırıyor değil mi ekstra?
Çok güzel oluyor.
O da ayrı bir zevk ama şimdi zorluklar. Ne demişler?
Ne demişler?
Zorluk görmeyen
Bokluk çekemez. Yokluk çekemez.
aynen öyle demişler.
Bokluk çekemez.
Çok
Oo, şimdi göreceğim Mehmet.
Core Micros. Evet.
Şimdi göreceksin. Şimdi gidip özür dileyeceksin şeyden.
O zaman bir Crane Game, Crane Game, Crane Game.
Ah, ben şey açacağım değil mi lan?
Ne? Ay, Azazel.
Azazel.
Evet.
Oğlum hiç hatırlatmıyorsun lan bana şunu.
Azazel açacaktın ha, unutma.
Tam aklımda aklımda.
Ne demek canım, ne demek? O zaman şöyle bir çizgiler. Kanka hepsi kolaydı.
<laughs> Çok fazla osuruk sesi var şu anda.
Niye bu şeyin çizimi çok zor?
Neyin?
Bu İsaac.
İsaac çizimi da zor değil bence.
Vallahi zor.
Sen yetenekli bir adamsın. Bunu becerebilirsin. sıfır nokta üç hız.
Ama çok ciddi zor.
Abi ezberlemişim. <gasps> Marine Equals Power. Evet, ben bu ikisini alıyorum. Ne de olsa amacımız şey açmak.
Ee, al. Al al ikisini al. Azazel'i açmak amacımız aynen öyle.
Markete girmişim, onu yapmışım, bunu yapmışım, hadi inelim.
Ay, gizli odalara girmemişsin ama.
Bombam yok.
Özür dilerim.
Görüşürüz.
Hmm, tamam ya, ben bunu çizdim.
Aa! Ulan bir şey çok büyüdü. Şey sana kabarıyor Mehmet.
<laughs> Aklıma bir şeyler geliyor ama. Ne diyeyim, umarım o değildir. Recep İvedik'e gülmeyen var mı arkadaşlar?
Aa!
Bunu da soralım.
Çok seviyoruz. beş kere izledik. beş kere beş tane izledik.
Beşi bir yerde ne alaka şimdi?
Uf, hareketi gördün mü? Sinek patlayanları buraya getirdim. Bunu açtım.
Helal olsun kardeşim de ben buna... Heh.
Oğlum yanımdaki e, şeyin de mermileri dönüyor planette.
Neyin? Ha, şu şeyin de mi dönüyor?
<laughs>
Ana biriktirirsin lan onunla birlikte. İçinden geçirip durursun.
Şu anda manyak güçlüyüm.
Evet, Tiny Planet Run'ı kurtardı diyebilirsin o zaman.
Derim. Ve yani Tiny Planet'e çok büyük ayıp etti.
İnşallah. O da bana ayıp etti.
Broken Watch.
Oo.
Ama abi Money Equals Power aldık yani.
İyi dedim. O da hasar veriyor. O yüzden sana bir espri yapayım mı kardeşim?
Aa!
Al işte.
Yap kanka.
Yapmayacağım sana espri falan.
Yap. Yap, özür dileriz.
Bozdum, tadım tuzum kaçtı. O bu hasar yemeyecek.
Oğlum ben bunu böyle çemberine göre ayarlasam manyak bir şeyler yaparım.
<laughs>
<sighs>
Geçemeyeceğim sandım ve gülmüştüm ama geçtim.
Hasar yiyip geçseydim.
<laughs>
Çok üzülürdüm o kadar eforum için.
Ya ben de mi Paint'ten yapsam, tablet çok zorlaştırıyor işi ya.
Al işte.
Oo.
Abi bok gibi.
E, Alman lazım bence.
Almayacağım.
Aa bir şey diyeceğim. Tiny Planet'te nasıl oluyor acaba?
Ana. Yok, bok gibi olur.
Deneme, deneyebilirsin bence.
Oğlum hala etrafımda döner, bir şey değişmez ki. Birbirini overheatlenir.
O zaman al.
Hangisi overridden'lanacak?
İlk aldığın overridden'lanmaz.
O zaman onu alacaksın.
Bunu alırsam hiçbir şey katmayacak yani bana.
Almazsan da hiçbir şey katmayacak.
Almayacağım ama. Hangisi ne boka yarıyor ki bunların, ben bilmiyorum ya. Bu panik buton mu?
O panik buton. Panik buton hiçbir işine yaramıyor.
Yok, bunu almaya kullan.
Diğerini al.
Ha doğru. Burada hmm, şey bura. Nice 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 nice.
Çok iyisin.
Bunlardan bir de siyah kalp, ah lan.
D dokuz B üç B üç.
Ne diyorsun?
D dokuz B üç B üç.
Ne diyorsun?
Boya şeyi.
Kodu.
Aynen öyle.
Ressam herif seni ya.
Neydi la? B dokuz D üç B.
Hiç dinlemedim var ya. Allah affetsin.
Galiba ben de dinlemedim. D dokuz B üç B üç herhalde.
Evet, buna bir şeyler kabarıyor la.
<laughs> Bu arada güçlüsün şu an.
Here's up. Şimdi bizim eksik olan bir şeyimiz var, o da can. Halledeceğiz inşallah. Brimstone benim etrafımda dönecek, Brimstone alı.
Evet. Elbette oymuş bu arada. Doğru bilmişiz. Sen bilmedin de yani.
D dokuz B üç D üç mü? He?
Aynen öyle. Ben bu Isaac'i biraz otistik çizeceğim.
Ah! Çirkin bir şey yap.
Çirkin bir şey yapacağım gerçekten.
Can. Şırınga. Boka yarıyor bilmiyorum. Sanırım rastgele şırınga buff'ı veriyordu. Yanlış değilsem. Speed down. Evet, bok gibi geçiyor. Niye böyle? Hiç güzel item gelmiyor.
Gelir umarım.
Sen de hiç konuşmuyorsun.
Oğlum şu an güçlüsün zaten. Ama konuşuyorum. Sen muhabbet aç ki ben konuşayım. Ben bakamadığım için konuşamıyorum şu an.
Tamam abi. O zaman şey hakkında ne düşünüyorsun? Bok yaratıkları hakkında yani bence biraz komikler.
Ya bence de biraz komikler ama oyuna bence ayrıcalıklı bir şey katıyorlar. Oyunda bir mizahşör hava katıyor bence.
Hani şöyle diyeyim. Bunu bir beş altı yıl önce oynasam bu oyunu büyük ihtimalle o yaratıkları gördüğümde hep çok gülerdim.
Aynen öyle. Bir de osuruk da o yüzden var büyük ihtimalle. Yanlış mıyım?
Vallahi bana hitap ediyor açıkçası. O yüzden ben mutluyum bu durumdan.
<laughs> yirmi sekiz altınımız var. Buradan Giresun'a selamlar o zaman.
<laughs> Oğlum. Karabey'e ne zaman söyleyeceğiz?
yetmiş sekiz altında.
Of ya. Ya of ya.
<laughs> Umarım bir gün görürüz öyle bir şey.
Hiç bağış makinesi de gelmedi la. Al işte. S tuşum bozuldu.
Bağış makinesinde mi açıyoruz harbiden lan?
Heh. Yo, bağış makinesi en başta oluyordu diye biliyorum ben ama.
İyi dedin onu.
Belki de olmuyordur. Belirli bir miktar para harcayınca da açılıyor olabilir.
Hı.
Mantıklı geldi hatta şu an bu bana.
Mantıklı evet, bana da biraz mantıklı geldi ama.
Mantı ne alaka kanka, canım mı çekti yok.
Oğlum şu an canım çekti bak, aklımda hiç yoktu.
Oo, on bomba. Boom.
Hmm. Bu arada İsaac'i çizmesi de çok basitmiş. Ben birazcık sallamışım. Bitti mesela şu an.
Kanka bu X large da değil. Niye bu kadar büyük bura? Hala bitmedi.
Oğlum harbi hızlı hızlı geçiyorum bir de takır takır. Ne iş bu iş?
Ne iş bu iş?
Gerildin gibi hissettim.
Ora biraz beni gerdi, nefesimi falan kesti orada.
İbrahim peki sana gündemden konular.
Hı. McDonald's dönerin sahibi tutuklanmış. Ne düşünüyorsun?
Ne alaka ya?
Valla bir terör örgütünden dolayı tutuklanmış, üyesiymiş.
Oo.
Hatta ve hatta bir futbol takımının da onunla anlaşmaları varmış yani.
Verme de kanka.
Şu Batuhanların tuttuğu takım olan.
Bak sen.
Bak sen. Hangisini alayım?
Bak sen. Ee, Ojo board.
Orospu'nun Babilyon'u mu alayım? <laughs>
Hayır hayır. Oya, Oya board al. Oya board.
Oğlum zaten mermilerim üstünden geçiyor.
Geçmez gibi düşündüm. Geçiyor mu harbi? Yok oğlum, birisine vurduğunda şey oluyor ama.
Geçiyor bak.
Ha, o piercing tier miydi ya?
Piercing vermiyor bu ya.
Piercing vermiyor değil mi? Bence şu sağ ikiliyi alabilirsin bence.
Spectral veriyor. Bence bir tane alayım oğlum. Zaten iki tane aldım.
O zaman Babylon'u alma, şeyi al.
Pentagram yapma şeyini.
Pasta.
Oğlum belki canımız çok. O kadar da azalmaz ki.
Flight vermiyor mu şey ya? O abi.
Veriyor mu? Hadi alalım deneyelim. <laughs> Tears up verdi kanka.
Gearsap yeterli oğlum işte.
Eyvallah. Azazel açılması olması lazım herhalde.
Azazel ama gene açılmadı.
<laughs>
Ama gene açılmadı.
Abi ben bütün modları kapadım diye biliyorum ama. Hatta seninle baktık biz.
Umarım kardeşim. Evet gördük biz. Ben de gördüm.
Neyse oyun sonu gelir bildirime zaten.
Umarım umarım şey değildir. Tek bir odada değildir.
Belki tek bir odada değildir ya. Oğlum ne denk geleceksin ona yani. Çok zor.
Az önce geldik oğlum.
Benim ama önceden harcadığımdan dolayı ona yetecek canım yoktu.
Ee, Grid.
Bir de bir game'de diyordu oğlum, daha demin baktık ya.
Ha ben de evet. Onu hatırladım şimdi. Bir game diyordu. Bak
Ben yemekten geleceğim Mehmet birazdan ve sonrasında seninle devam edeceğiz bu oyuna.
bunu bana değil takipçilere söyleyeceksin dostum.
Oğlum bu hafta tamı tamına iki video. Çılgın bir.
Çılgın bir iş. Hem de büyük çılgın.
Ama yani kanka lütfen bak vuramıyorum sizi.
Kalbim var Mehmet.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
Galiba evlendik az önce.
<laughs>
<laughs> Sözleşmeyi de imzaladık.
Okudum, kabul ediyorum hesabı.
Aykut Elmas Miza.
Şey.
Anlık.
Çocuk istiyor mu? Kardeş istiyor mu?
<laughs> O zaman yere git lan buradan.
<laughs> Siktir git odadan.
Aa, hakaret abi. Çocuk, çocuk dostu bir kanal olalım diye uğraşıyorum ben burada. Sen yaptığın şeylere bak.
Oğlum en sonunda öğrenmeyecekler mi yani? Sonra bir gün bir arkadaşları çıkıp çocuğun nasıl yapıldığını söylemeyecek mi yani?
A, doğru. Zaten sokak sokağa falan çıkmıyorlar. Bunların bilgisini öğrenmeden sokağa çıkmak ne demek?
Vallahi bizi izlemeden nasıl yapacak bu adamlar?
İyi konuşuyorsun aslında.
<laughs> Şey. Adamı seveyim. Bir tane... Aa, bu ne lan? Ne yapıyorum ben bununla? Anam! Besil camış.
Ne oluyor?
<laughs> O odayı yamulttu.
Ne yap- <laughs> Ne yaptın sen az önce? Al işte.
Ben çocuk nasıl yapılır bilmiyorum ki ya.
Oğlum senin, senin niye yüzde dokuz şeyin var?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya ben bu katı daha fazla dolaşmayacağım.
Hani
Gidiyorum.
niye bu kadar azalttın onu anlamadım ben.
Ya da dolaşayım mı? Dolaşayım. Belki patlar o. Patlama. Al işte. Abi şunlardan bir mavi kalp falan çıkar mı lütfen?
Hmm.
Heh, çıktı. Bir dakika kata anlaşma yapmamız lazım diyeceğim. Kat son. Oğlum hala açılmazsa Azazel ağlarım.
Katson ve kesemeyeceksin ha.
Yok la keserim.
Anneyi de kesemeyeceksin gibi.
Keserim la.
Bilmiyorum. Bu canla dokuz tane bomban varmış. Kes bir zahmet.
Ortada dursam her yer Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Evet. Keserim dedikten sonra gelen iki hasar. İyisin iyi.
Oğlum senin yüzünden hep. Ben niye böyle bir şey yaptım ki?
Vallahi iyisin.
Önce şuradan bunu çıkarıp patlatsaydım olurdu. Gelişiyor deriz. Tamam ben buradan kazandım oyunu. Hadi gidiyorum ben ya bu adadan ya. Kattan. Bu hayattan bak.
O zaman ben sana çizdim. Bu videonun kapak fotoğrafını çizdim.
Neyi çizdin?
Çok büyük şeyler çizdim.
İnşallah checkmark olur da <laughs> mutlanırız yani.
He, onu, on...
Yine de atacağım ki bu videoyu yani şey yapmayacağım.
Aa, son kattaymış lan.
<laughs> Rayfe'nin ilk videoları da öyleydi.
<laughs> Ha, gene de atacağız ki kaçarınızı izleyeceğiz mi?
<laughs>
İzlersiniz umarım. Kanka
Botları açık unutuyordu, gidiyordu videoyu atıyordu yine de. Checkmark olmadı halde.
şey yapacağız, yapacak bir şey yok. Neydi onun ismi? Herkes telefonda yarım saat açacak bunu bizimkilerden.
E, hepsi arkada açık bırakacak.
Başlarda böyle. Başlarda böyle.
Algoritmayı tutturacağız. Ben evde bu arada televizyonda açık bırakıp uyuyacağım döngüye alıp.
Heh. <laughs> Senin dokuz tane Gmail hesabın var değil mi? Sen bir onlardan tek tek izle tamam. Ama o da kandırmak olur kanka. Kandırmayalım.
Oğlum biz öyle adamlar mıyız? Zaten adamlarız yani.
Harbiden.
<laughs>
Oldu.
Hiç öyle bir anlık patladım.
Bu arada Azazel açıldı. Başarım gelmez abi.
Umarım umarım.
Başarım gelme ihtimali zaten yok şu an. Ekrana düşerse anneyi kestikten sonra gelmiştir.
Ama ekrana düşüyordu işte.
Heh. Ekrana düşmesi lazım anneyi kestikten sonra.
O elemanda düşüyordu.
O eleman. Tembel Metmen.
İzlediğim yok izlediğim kanalda düşüyordu.
Tembel Metmen. Rife'nin Dead God'u yok değil mi la?
Yahu Allah ne öylesin. Yok. Ondan önce yaparsak peki büyük üstad biz olur muyuz?
Üstad biz oluruz da ondan önce yapma ihtimalimiz biraz çok zor ya.
Oğlum nasıl zor? Sen bir rahatta kalsana. O zaman neydi?
Ama Ozon Sanchez böyle daha az video atmaya başlarsa ondan önce yaparız. Dead God toparlamasını.
Kanka ben Azazel'le yazdım fotoğrafın yanına.
Oğlum o adama da yazık ya. Oğlum çok üzüldüm lan ben o save file'ın silindiğini görünce. <laughs> Cevap ver bana, sen üzüldün mü?
Tamam.
Niye takmıyorsun beni?
Ben o zamanlar izlemiyordum. Ben o zamanlar izlemiyordum. Yalan söylüyorum.
Ama görünce bana üzüldüğünü söylemiştin.
Ama evet. Oğlum çok kötü lan yapmıştım sana hatta.
Ama neyse zaten yakında video çekeceğiz onunla.
Oğlum şimdiden söyleme, adam görecek diyecek bunlar ne diyor. Bunlar ne der acaba?
Oğlum bizi videosunu alır mı acaba? Kardeş kardeş otururuz biz.
<laughs> Arka benim yaptığımı yaparız aynı.
Bir şey yapmayız.
Şu anki yaptığımı yaparız bak tam olarak.
Oğlum atar bizi videodan.
Sadece bekleriz. <laughs> Çıkın lan buradan. Arkadan acaba benim sesler geliyor mu?
Geliyordur.
Konuşma sesleri. Sana gelmiyorsa şeydir.
Geliyordur inşallah.
Sana geliyor mu?
Bana geliyor. <laughs> Gelmese nasıl bileyim oğlum ne dediğini. <laughs>
Allah Allah. Hayır hayır o değil. Benim dediğim o değil. Ev sesleri.
Homurdanmaların. Ha yok hiç gelmiyor la.
Tamam o zaman. Tamam tamam tamam.
Al o zaman sana bir tane şey. <laughs>
O zaman burada data miner bas.
Görmedi.
Gördüm ama sana böyle şeyler yaptalamak istemiyorum dostum.
Görmedi. Kanka ben iki buçuk kalple tam olarak ne yapacağım? Yani
Peki niye o missing page'i almıyorsun kanka yerden?
ne boka yarıyordu bilmiyorum.
Hasar yediğinde Polaroid etkisi falan verir.
Tamam. Damage'ım iyi bu arada.
Oyun bilgisi biraz.
Damage.
Kanka
Ah lamıcım yok, Migros var. Ah.
al işte.
Canı diğerini toparlarız da şeyi toparla.
Bak.
Bu ne?
Oo güzel güzel zorla.
Aa bu şey. Yukarıdan bu.
Evet işte o aynen. Bak bir de çok fazla biriktiriyorsun. Full bak
Anam buna can vermemeliyiz. Aa.
o
Anne G G beyler. Anne anne öldü.
<laughs>
Ya kanka şu bak şeyler bir yerse range'im çok fazla galiba.
Deme lan öyle.
Orada hatayla yanlış bir şey diyor.
Çıktı gel.
Ya kanka Allah belanı versin ya.
Ya harbiden. Kay- Oğlum Greed görme sayımız bu arada normal şey görme sayımızdan fazla.
İki. Market şu anda iki tane gördük oğlum market. Greed. Lan siyah kalp düşüyor mu ya? Düşüyormuş kanka.
Kanka şey e, Hasan Hasan'ın annesi demiş ki haftaya havalar ısınır, o zaman git.
Oğlum sanki hiç kapalı alanda değil.
Böyle de biliverin. <laughs> Batu da aynı şeyi söylemiş. Hasan da şey demiş. Uçarak gitmiyoruz ya. Yürüyerek mi gidiyoruz <laughs>
Oğlum metrodan gidiyoruz. beş dakika uzaklıkta <laughs> İnternet kafe.
Yani Ozon Sanchez görüyorsa bir yapacak hiçbir şey yok.
Kanka ben buraya giriyorum artık. Yapacak yok.
İki canla kazanırsın. No hit anne. Buranın solunda oğlum.
Aa çitili taş. <laughs> Son saniye gördüm.
Ne oldu?
Çitili taş.
Aa biriktirmedin.
Yok çitili taş vardı ya. Oğlum ben bunu keserim ki.
Olsun, önemli değil de biriktirsen çok güçlü olurdun. Kesersin zaten. Bombaya bile gerek kalmadı. Çatır çutur vuruyor oğlum Holy Light'lar. Holy Light kurtardı bu arada.
Bakalım geldi mi?
Evet, evet, evet. Hayır.
Oğlum. Bak. Hiçbir mod açık değil bak.
Şeyler, checkmarklar gelmiş mi?
Gelmemiş.
Checkmarklar da gelmemiş.
Evet, press tab to enable.
Bak.
Ya of.
Onunla mı alakalı gerçekten?
Neyse abi ben videoyu atacağım yani. Hadi görüşürüz.
Atacağız yani, hadi hadi.